Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Dünden beridir bir geri çekilme yaşadık arkadaşlar. Ve şu anda da tutunmaya çalışıyoruz. Dün verdiğimiz destek sarı çizgiydi. Altında dört saatlik kapattı arkadaşlar. Ve verdiğimiz diğer desteğe iğne geldi. Gördüğünüz gibi. Seviyeleri bir bir verdim dünkü videomda. Gördüğünüz gibi hepsi nokta atışı çalıştı. Yani desteği kırıyoruz. Diğer desteğe düşüyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan yoluna devam edebilir mi? Oraya az sonra geleceğim. Öncelikle arkadaşlar bu kanal önemli bir kanaldır. Şu an kanalımızın orta çizgisi bizim asıl destek noktamız kırk bir bin üç yüz seviyesinde. Yani oranın altında dört saat kapanış gelmedikçe sıkıntı yok. Ama o kapanış gelirse sıkıntı var. Ona göre e, kısa vadeciler hamle yapması gerekebilir. Yani B T C düşerken böyle altcoin'ler kaya gibi durdu arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Dominansta bir düşüş yaşanıyor. Oraya az sonra geleceğim. Ondan ötürü altcoin'lerde dik bir duruş görüyoruz. Şimdi B T C buralarda yataya bağlarsa, bir anda desteği kırıp çakılmazsa altcoin'lerde biraz daha güzel hareketler görülebilir. Öyle değil mi? Gelelim diğer grafiğimize. Arkadaşlar şu hareketi yapmasam olmayacak. Şimdi destek kırıldığına göre direnç haline geldi, öyle değil mi? Ve gördüğünüz gibi iğnemizi oraya attık. Bakın. Ve kıramadık, geri düştük. Yani ne yapmamız gerekiyormuş? Direnci kırmamız gerekiyormuş. Direnç ne zaman kırılır? Şöyle anlatayım arkadaşlar. kırk iki bin altı yüz elli. Oranın üzerinde dört saat kapatmamız lazım. Yani şu şekilde kırk iki bin altı yüz elliyi kıracağız. dört saati kapatacağız. O zaman yeniden bir hareket başlatabilir B T C. Nereye kadar gider? Bir ihtimal kırk dört bin yüz seviyelerine kadar gider. Oranın üzerinde dört saatlik kapanışını yapabilirse bu kanalın üst çizgisi kırk altı bin iki yüz seviyesinde arkadaşlar. Hedef olarak bunları verebilirim. Peki direnci kıramazsa nerelere düşer? Oraya da gelelim. Öncelikle arkadaşlar kırk bir bin üç yüze düşebiliriz. Kanalın orta çizgisi. Ve diğer taraftan da kırk bin yedi yüzde diğer düşen trendimiz var. Beyaz düşen trend. Oraya kadar iğnelemeler gelebilir arkadaşlar. O yüzden acilen düşen trendi kırmamız gerekiyor bizim. kırk altı, kırk iki bin altı yüz elli üzerinde dört saatlik kapanış yapmamız gerekiyor. Şimdilik destek noktamız ilk etapta kırk bir bin altı yüz seviyelerinde. Yani oralarda tutunamazsak maalesef arkadaşlar kırk bir bin üç yüz son kale, orayı da kırmamız durumunda dört saatlik kapatması durumunda daha sert düşüşler bizi bekleyebilir. Dikkatli olmak gerekir öyle bir durumda. Şimdi arkadaşlar Tether dominansına bakalım. Günlükte şu an düşen trendimizin üzerindeyiz. Peki teyit edildi mi kırılım? Edilmedi arkadaşlar. Bakın dün de iğne attı. Kapanışını altında yaptı. Yani nasıl oldu bu? B T C dün çakıldığında bir anda Tether dominansı düşen trendin üzerine atmıştı. Ve B T C tepki verdikten sonra günlük kapanış geldi ve altında geldi. Şimdi yeni bir mum açıldı gördüğünüz gibi. Üzerinde ama günlük kapanışa daha var. on altı saat var arkadaşlar. Yani biz bu seviyede bile kapatsak beş nokta yetmiş düşen trendin üzerinde kapatmış oluruz. Öyle bir durumda tekrar bir yükseliş yaşanabilir Tether dominansı da. Bu da B T C'deki düşüşü tetikleyebilir. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ama günlük kapanış böyle gelmedikçe izlemek lazım. Kırılım teyit edilmedi. Asıl kırılım beş nokta doksan yedi üzerinde gün kapatırsa gelecek. O zaman Tether dominansı tam anlamıyla düşen trendi bozmuş olacak ve yeni bir ara yükselen trende girmiş olacak. Bu ne anlama gelir arkadaşlar? B T C'de sert düşüşler anlamına gelir. Umarım öyle bir şey yaşanmaz. Her gün takip ediyoruz bu grafiği. Şimdi diğerine gelelim. Bitcoin dominans grafiği. Arkadaşlar geçen hafta da gösterdim net bir şekilde. Hani bir yükselen trendimiz var bizim burada. Doğru muyum? Bu günlük grafiktir. Mesela dip yapıyor, tepe yapıyor. Yükselen dip yapıyor, yükselen tepe yapıyor. Doğru mu? Mesela yükselen tepe yaptıktan sonra son dibi destek olarak kabul ediyorsun. Ve bu destek kırılmadıkça dominansta ekstra düşüş beklemiyorsun. Daha sonra burada bir yükselen tepe yapıyor. Son dibi baz alıyoruz. Bakın kırılmadan yoluna devam ediyor. Burada alçalan tepe yapıyor. Sayılmıyor. Yükselen tepe lazım bize. Evet, burada yükselen tepe yapıyor. Son dibimiz bura destek. Kırılmadan yoluna devam ediyor. Gördünüz mü? Daha sonra bir yükselen tepe daha yapıyor. Şurada son dibi baz alıyoruz destek olarak. Kırılmadan yoluna devam ediyor. Daha sonra bir yükselen tepe daha yapıyor. Desteğimiz bura oluyor. Kırılmadan yoluna devam ediyor. Şimdi arkadaşlar bu noktada yeni bir yükselen tepe yapılmıştı. Ve son dip olarak burayı takip ediyorduk. Eflatun çizgiyi. Ve altında günlük kapanış geldiğinde bu des- yani trend bozulmuş oluyordu. Öyle değil mi? Ve gördüğünüz gibi günlük kapanış altında geldi. Yani dominansta kısa vadeli bir düşüş trendi yaşanabilir diyor bu grafik. Bunu ne bozabilir? Peki şu bozabilir arkadaşlar. Tepki verecek. Tamam mı? Böyle yükselen tepe yapacak. dört yani günlük bazda en azından. Bunu görürsek işte trend o zaman tekrar tersine döner. Ama şimdilik Yani dipten gelen bir trend şekli var. Dalga yapıları var ve bunu bozmuş durumda arkadaşlar. Peki düşüş gelecekse nereye kadar gelebilir? Şöyle anlatayım. Burada bir kanalımız vardı. Kırılan bir kanal. Doğru mu? Hedefi yüzde altmış seviyesi. Zaman zaman bir kanal kırıldı mı retest yapabilir. Yani bu kanal nerede şu an? Şöyle göstereyim. Şu bölgelerde hemen hemen kırk sekiz nokta on seviyelerinde veya pardon arkadaşlar eğimi de baz alırsa kırk yedi elli seviyelerinde. Yani oralara kadar kademeli geri çekilmeler yaşanabilir dominansta. Bu durum ne, neyi anlatıyor bize? Altcoin'lerin dik duracağını söylüyor arkadaşlar. Tabi B T C tutar da buradan otuz sekiz bine çakılırsa o zaman dominans düşse bile altcoin'ler etkilenir bundan arkadaşlar. Bakalım bizi neler bekliyor? Dediğim gibi ilk etapta direncimizi kırmamız lazım. Tehlike geçti diyebilmemiz için direnç kırılmadıkça da düşebileceği noktaları sizinle paylaştım. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.